Herkese merhabalar. Ee, önceki videomuzun devamı olarak bugün sizlere P Z B modelimizden bahsetmek istiyorum. Bu da bizim P Z B'nin en e, uzun modeli, on iki buçuk metreli P Z B C N C on iki bin beş yüz modelimiz. Gördüğünüz gibi B T kırklı işleme merkezi. E, şu anda ayarını yapıyoruz. E, müşteriye teslim etmek üzere. E, bu e, alüminyum profil işlemine özel e, tasarlanmış bir modelimiz olup e, tablasızdır şu anda. E, sadece üstünde e, otomatik e, mengeneli bir modelimiz. B T kırklı işlemeli gördüğünüz gibi. Şimdi e, o tarafından e, anlatmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, şu anda e, on iki buçuk metreli modelimizin yeni bir e, başına geldik. Yani bayağı uzun bir e, makine. Gördüğünüz gibi bu da kontrol e, cihazıdır. E, ayakta kontrol edebilirsiniz. Hem de e, orada elle e, manuelle kontrol edebilirsiniz bu e, otomatik mengeneyi. Hem de e, sistem kodu ile de kontrol edilir. Bu da e, bu alüminyum profil işlemine e, özel tasarlanmış e, modelimiz. Bunu iki üç, e, iki metre üç metreli e, alüminyum profillerin yan yana e, çok tane koyarak yani komple işleyebilirsiniz. Yani çok verimli anlayabileceğiniz. Bu şu anda e, alt kısmında tabla olmadığı için talaş kaldırma talaş kaldırma özelliği yani çok verimlidir. Şu anda buradan çalışırken alt kısımda çekmece tipli talaş e, toplama cihazı vardır. Oradan talaş kaldırabiliyor. E, bu modelimizde e, şu anda bu e, Fanuc modelimiz e, Mitsubishi'de yaparız, e, Siemens'te yaparız isterseniz. Ama Siemens e, biraz pahalı geldiği için şu anda e, Fanuc ve Mitsubishi çok kullanıyorlar. Bu da hareketli mengene gördüğünüz gibi. E, bunu e, en kısa dört buçuk metreye kadar yaparız. dört buçuk, altı buçuk, sekiz buçuk, on iki buçuk ve e, daha e, uzun e, isterseniz yani otuz metreye kadar özel yapabiliriz. Ama standart modelimiz olarak on iki buçuk metreye kadar yaparız. E, evet arkadaşlar, bu da az önceki gördüğünüz e, P, P Z B modelinin dört buçuk metreli e, modelidir. Gördüğünüz gibi magazin kapasitesi de yirmi dört tane B T kırklı e, magazini vardır. on bin devreli B T kırklı işmeli. E, bu da kontrol panelidir. Gördüğünüz gibi Fanuc ürünü bu. E, bunu Mitsubishi'de yaparız.
Hem de e, satış sonraki çok sağlam e, satış sonraki servis hizmetlerimiz var. E, bu da e, müşterilerinin gönderdiği çizimine göre yani sonsuza kadar sizlere e, ücretsiz kodlama işlemi yapıyoruz. Yani e, bir işleminiz varsa kodlamasında zorlanıyorsanız onu bize göndererek biz buradan e, C koduna çevirerek e, direkt oradan e, kopyalayarak işlemi yaptırabiliyorsunuz bu makine ile. Gördüğünüz gibi. Yani bunun daha detaylı olarak e, bu buraların komple metal korumalı da yaparız. Yani anlayabileceğiniz çok kaliteli bir e, alüminyum profil işleme merkezidir. E, bugünkü videomuz buraya kadar arkadaşlar. E, ve kanalımıza e, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda e, bizim en güçlü modelimiz olan e, B T elli ağır, yani çelik işlem için özel tasarlanan P Y D modelini tanıtacağız. Bir sonraki videomuzda görüşünce hoşça kalın.